Selam arkadaşlar.
Aleykümselam.
Kanalımıza hoş geldiniz. R D R'nin bir başka bölümüyle karşınızdayız. Şurada biraz odun keseyim.
Tebrik ederim seni. Bravo.
Ondan sonra göreve başlayacağım. Şu karşımdaki oturan kişi bayağıdır orada. Hep dikkatimi çekiyor. Gece gündüz orada duruyor. Onun görevine gideceğim. Dur bakayım neler var. Bildiğiniz gibi diğer bölümde Kieran'ın görevini yapmıştık. Benim hayatımı kurtarmıştı. Driscoll'ların mekanını basıp oradan çifte bir silah da bulduk. Oradaki kulübeden. Burada da kamptaki işleri yaparak hem onurunuz hem de gördüğünüz gibi yaptığınız işe göre keskin gözle artı beş verdi.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Mister Strauss?
You busy, my friend?
Strauss. Ne okuyorsun be?
Ulan ne okuyorsun?
Why?
I'll cut you in.
Loaning? Already?
Tefecilik mi?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like
Hmm, zenginsin yani sen.
Of course.
you.
Who are they?
Hmm, let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mister Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mister Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Aye, and I'll make sure they see it in them terms.
Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business.
Hey, Tilly.
Hey Teli, ne yapıyorsun ki? Bura ne olmuş lan? Yanmış mı? İlk defa mı geçeyim lan ben burada? Niye görmemişim ben burada? Oo, altı aydır burada duruyoruz, görmedik ya. Şimdi borcu tahsil etmeye geldik. Tefeciliğe de başlamışız. Oldu. Hmm, geldik.
Okay there.
Ve bıraktı bak. İnsan gibi konuşacağız demek ki. Yine ben çekeyim de.
Knock, knock, Mister Roble.
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
<sighs> God damn it. English?
English.
You speak English?
E, mi... Mi... E, Silesia, Silesia.
Turkish. Turkish.
I'm here for money. You borrow from a German man?
Alman bir adamdan borç al.
Aha, German.
Alman mıymış lan o?
E, e, mein Herr, e, sprechen das This, uh, the
Strauss muydu neydi?
Nah, I don't speak German neither.
Kaiserreich, ja?
I'm here for money. Money.
Money.
You borrowed from Leopold Strauss.
Aha.
Strauss.
Aha.
Strauss. Ama dilim dönmez benim ona.
Leopold Strauss.
Uh-huh. Yeah. So it's time to pay. Where is it?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
We've all had a bad winter, pal.
Oh, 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 no.
Where is it?
No, nie, nie.
Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze.
Oh, still don't understand you.
Masanın üzerinde ben bir şey görüyorum yalnız, mor. O olmasın. Ulan yanlış tuşa bastım, tehdit edecektim. <laughs>
God damn it, you have a debt to Herr Strauss. Pay up.
Stop! Już nie mam siły. Przestań. Ach! Już nie mam siły.
Kendim.
Ah, no, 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 no. Please, no.
Oğlum buna vurmadan mı?
No have money, but, but I have this. It's, it's good. It's good. It's valuable. It's, it's Warszawa, yes.
Buradayım lan ben.
I have your things. Okay?
Adam kışı çok zor geçirdik dedi. Biz iyi mi geçirdik lan?
Longer I look, the madder I get.
Oğlum bu adamda hiçbir şey yok ya. Yanındaki dolaba bak. Gümüş küpe.
Very valuable. Good?
Not good yet.
Sigara. Ulan sigarayı ne yapacağım?
No, <laughs> no, no, no.
Yes, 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 yes.
Yes, yes, yes. Antika saat.
Nie rób tego!
Aha.
I need, I must eat, proszę.
Evden ayrılmadan önce senin arkanda, arkandakini bir an unuttum zannettin değil mi? Tehdit et.
What you got behind there?
Co?
O mor kutuyu alacağım.
Przepraszam, nie, nie rozumiem.
Move aside.
Mücevher. Yaban domuzu dişi. Tılsım üretmek için gerekli olan malzemeler artık bendeymiş. Yaban domuzu dişi. Altın alyans.
What do we have here?
Sigarayı boş ver.
Moja obrączka, nie!
Just keep quiet.
Evden ayrılıyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Burada ne var? Geçemiyorum. At var. Bir bakacağım.
Easy.
İncele bakayım neymiş bu at. Macar melezi. Bilgileri göster. İdare eder.
Okay.
Şöyle bir tur atayım. Eksi yedik bak.
Mój koń!
Mahvoldum ben, bittim.
Mój koń! Zabrałeś mi wszystko!
Bana tek bir şey bırakmadın. Al al. Tamam lan, üzüldüm adama. Vay anasını satayım iyi. Al, bıraktım atını. Ben kendi atıma binerim. Şimdi borcu tahsil ettik. Birazcık fazla aldık ama ben burayı merak ettim. Bir gireyim bakayım şuraya. Görev de bitti ne de olsa. Dur, orada bir kutu var. İn aşağı. İncele. Hmm, burada incelenen, inceleme yapılan bölgelerdenmiş. Şurada kutuyu gördüm. Belgeyi incele. Oku. Oo, molotof yapmayı öğrendim lan. Çalı yangını. Büyük ihtimal bunlar mo- burada molotof yaparken yaktılar burayı. Atım neredesin? Atım. Ya buralarda başka bir şey yok mu ya? Sanki varmış da ben bulamıyormuşum gibi geldi. Anam. Oğlum bu geyikler benden ne istiyor ya? Ne öğüsü?
All right, boy.
Sen kaşındın.
Yeah.
Gerçekten vuracağım seni. Ana. Hem de şey. Ben seni kusursuz, o yüzden bu şekilde yakalamak istiyorum. Hah, şöyle açık alana gel.
Yeah, come here. Hey, now.
Öldüreceğim. Sen gelip bana vurdun ha. Al ulan. Pezevenk. Kusursuz. Tüfekle vuracaktım da. Şimdi buna gideyim. Pirisun'a vereyim. Pirisun. Pirisun. Artık neyse.
Yours, boy.
Nerelisin?
Nerelisin?
<laughs> Haritada aa, borçlular.
Yeah.
Ben şunu da bırakayım, diğer borçluların yanına gideyim. Adamın saydığı borçlular değil mi?
Öst öst. Sana bunu teslim ediyorum beyefendi. Bağışlıyorum. Burada. Nerede lan bu şey? Biri ağlıyor.
Okay, then.
Şunu da vereyim. Şunu da vereyim. Onu da ver. Kötü sincap.
All right, let's see what we got.
Kuzgun. Tamam, onlar da benim yanımda kalsın. Tüyler müyler. Topladığım borçları kutuya koy. Tamam, koyayım. Senin payın. dört dolar bize. Neler yapılıyor bir bakalım. Anasını satayım. Bak bak bak. Charles kusursuz geyik postu getirmiş bir. Susan para getirmiş üç dolar. Ben elli dolar bağışlamışım para. Hepsi benim lan. Eşyaları güçlendirebilmem için deri işleme aletleri almamı istemişti benden. Şimdi artık çantayı yükseltmeleri yapabilirim ha.
How did you get on, Herr Morgan?
Nasıl nasıl gitti bakayım?
Called in on the smallholder, Roble. Didn't even speak English.
Good, very good.
My pleasure.
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
Valentine.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know. I know.
Önce şu adama gideceğim. Bugün borçlular günü. Bu belgeleri de böyle gösteriyorum ki okumak isteyen okuyabilir, durdurup videoyu. Valentine'de oturan bir kişi de söyledi. Hatta Arthur da o iyi adam mı? İyi adam ama dik kafalı biri dedi. Yani bir alacağımız daha varmış ama silahımı çekeyim ben.
Yeah.
Bunlar niye yol ortasında bekliyorlar?
Hey, you sit down and shut your mouth.
Kimsiniz lan siz? Ben şöyle yolumu değiştirsem mi? Kanun adamı.
On your way to a hanging, boys?
Keep clear of the wagon, sir. The hell do you think you're doing? Mister?
Ah, sons of bitches. Be quiet. You ain't going nowhere. I'll kill all of you. Will you just shut up back there?
Neden durup duruyor bunlar? Adamı soramıyorum.
Yeah.
Bağlasam mı la bunları? Tamam. <laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> İzleyeceğim biraz. Atın kaldı dayı. Yetişecek lan. Bu koşarak mı gidecek bunların peşinde? <laughs> Yetişiyor lan. Bu adam onlardan nasıl koşuyor ha?
Go on and be on your way.
Ya
Messing with this wagon is a
What God's name?
What are you doing?
polisi öldürdük lan.
When I get out of this room, you're gonna pay!
Yeah. You take care now.
You damn cocksucker!
Araba nereye gitti lan?
Now, come on. Damn it. Shh, take it easy.
Aman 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 aman. Yürü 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 yürü. Çok tehlikeli işe kalkıştık biz. Atımı vuruyorlar lan. Oo. Ha, bağlı adam hala orada.
Take him out! You can't win against the law.
Hayır. Hayır. Hiç enerjime dikkat etmemiştim. Hayır. Atı dirilttim, tamam. Kaç. Kaç.
You could have come peaceful. Ah!
Şunu iç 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 iç.
Fuck are you yet?
Yapmak istememiştim bunu ama sen istedin.
Shit! Ah! Son of a bitch!
Ayağım parçalandı. Çabuk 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 gel. Çabuk lan. Ay ölüyordun neredeyse.
Ah.
Geliyor geliyor geliyor.
It's okay, boy.
Ananı avradını, buradan kaçacak yer yok. Çok hata yaptık. Başlayayım mahkumuna. Mahkum da kaçmıştır ha. Ne, yüz otuz dolar mı? Şimdi ben bir adamın peşine öylesine gittim diye yüz otuz dolar karşılığında aranmaya mı başladım? Postaneden öde diyor. Aa, borçlunun nerede olduğunu sor diyor.
You Chick Matthews?
Oh, no, no, not me, sir. Uh, uh, that's the greenhorn over there. Oh, and there he goes.
So long, long shark. <laughs>
Ananı avradını. Adam niye kaçıyor ki?
Damn it! Hey! Get back here! You owe us money! Go, go. Last chance to save your hide.
Çok iyi kaçıyor yalnız ha.
Stop!
German shouldn't have lent to me then.
Ah.
Bu Alman bana borç vermemeliydi diye.
You're all right, boy.
Ben sana söyleyeyim mi, sen
The more I chase, the more you owe.
kovaladığın metre başına <laughs> borç artıyor.
Money's mine, long.
Hadi.
All right, boy. You don't want to get me angry, boy.
You're too slow, old man.
You make me go much
Seni sarı piç.
O
further, I'll get more than a debt off you.
How are you still there?
Where are you going? It's on the line. Turning into a bad day for you, mister.
Bağlıyorum seni.
Look, look, I got the money, but it's hidden. Untie me and I'll tell you where it is.
You're in no place to bargain, boy. Goddamn treasure hunt? You're lucky I ain't taking your teeth as well.
Dur. Belgeyi incele.
Save me. You got the map. Do the decent thing. Aren't you gonna untie me?
Oğlum bu ağaç nerede? Nereden bulacağım ben bunu?
I knew I shouldn't have borrowed.
Bu niye kaçıyor?
Well, this is real uncharacteristic. There ain't no reason to tie me like this. Blow me down.
Alabilirsin oradan. Aa, dur lan, haritada yeri var ya. Tamam ben oraya gideyim. Öldün öldün ölmedin.
Holy Moses.
Sen bilirsin. Bu ses ne? Bu ıslık çalar gibi bir ses var. Bunu at ezerse eksi yer mi? E, at ezerse neydi? Tren ezerse. Biz de onu yaparsak eksi yer miyiz?
Yep.
Bunu yaparsak. Yapma o zaman. Yapma.
Hiçbir korkum yok.
Yapma kardeşim, bırak Allah'ını seversen ya. Bırak Allah'ını seversen.
Aha. Olayı buldum zaten ya. Ağaç bu kocaman. Delik vardı ağaçta. Şurada da bir bina var. Oraya da giderim. Ha bak. Ne oldu lan? Ha. Bastım çünkü hareket etmiyor. Borç tahsil edilmiş.
Come on, boy.
Bir de şuraya gideyim bakayım. Bura ne oğlum böyle? Orada. Ceset dolu lan. Masada da biri oturuyor. Biri at. Sen bir nefes alıyorsun. Ayakkabılar. Eskiden böyle ayakkabı var mıymış ya? İpli mipli bak. Şimdiki modalara benziyor. Ölü sigarası. Tövbe yarabbim. İncele mektup. Yarım ayın ikinci saatinde zamanın ve galaksinin gezgini, kurtarıcımız. Bu ne diyor oğlum? Kurtarıcısına. Bu bacalara hep bir şeyler saklıyorlar. Güzel para çık bari. Yarım ay. Yarım ay yok. İkinci saati. Na- nasıl bulacağım ben onu?
Yep.
Bilmem ne dağında. Lily Millet. Bölgede insanlara sor diyor. Nereye girdik? Tersten girdik biz. Milletin bahçesinden mi sorayım? Şuradan yoldan gideyim. Yol nerede oğlum?
Burada yanlış şey yapmayalım. Hosea ile karşılaşırsak onun görevi yapmak istemiyorum şu an. Bu bölümü borca ayırdık. Aman ya.
Hey, boy.
Köpeğe adam zannettim soru soracak.
Ne boksun adam mısın lan sen?
<laughs>
Hi there, kitty. I need to find a ranch maid here called Lily Millett. You know where she is?
Çiftliğe geldik. Çiftlikte çalışan bir kadını arıyoruz.
Mister? Miss Millett, the ranch maid.
Man, I think of selling my soul for a steed that fine.
You know where I can find her?
Don't know.
Kimse söylemiyor.
So long.
Hey, friend.
What you need, friend?
The ranch maid, Miss Millett. You know where I can find her?
She's with Cooper over by the store.
Hmm. Burasıymış.
You have any idea of the hole I'm in?
Oh, come on! Why's it always gotta be such a goddamn performance with you? Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it.
Neden böyle mızmızlanıp duruyorsun diye.
If you didn't make it this week, who's to say you'll make it next?
Don't you take that tone with me. I thought you said you loved me.
I do. I do, but what I get paid ain't enough for one person, let alone two.
Bir konuşsunlar bakalım neler diyorlar.
Your money's gotta be your problem now.
The only problem I got is this bleating going on in my ear. Now lay off it, Lily. God damn it.
Lily ile yüzleş. Manitasıyla birlikte. Şuna mi gideyim?
Lily, where's our money?
What?
That loan you took. It's payday.
I'm sorry. I don't have it right now.
Well, then, I guess we got a big problem, don't we?
Cooper, give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Son of a bitch!
Ananı avradı.
Please. Come on, that's enough.
Who's talking now?
All right, all right. He has all my money. I, I gave it all to him. Just take everything that you find on him and let's be done with this, please.
Ben onu anlamayayım.
I've got nothing to say to you.
Borcu alan bu. Yağmaladığım adam bu. Eve girme kız.
Huh? Don't matter to me. Hey, you know what I do to thieves? Law'll hear about this.
I didn't steal that. It's a debt. God damn it.
Ain't my concern, no sir.
Ya manyak mısın oğlum? Ben borç almaya geldim ya.
Stop, or I'll kill you, I swear. Wait, this ain't a discussion.
Hey, now, let's all take... You're just desperate to...
Don't make this difficult.
You're gonna be dead before you see the powder smoke.
I forget it. Just get out of here.
Go to hell! Should learn how to sh...
Bağla şunu. Bağla. Pezevenk. Öldürecek bir de beni.
I'm not a damn cow!
Ne halt misin pezevenk?
Hey there, mister.
Howdy.
You've got your money. Leave me alone.
Maybe you should think about the kinds of men you're friendly with, miss.
You've got your money. I don't have to listen to your wisdom, all right? So long. Damn!
Anam. Bırak lan. Kadını cesaretlendirmeye geldim. Karıyı Karıyı gırtlakladık. Yanlış oldu. Buradan borcumuzu da tahsil ettik. Sandığa bırakalım. Arkadaşlar R D R'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu bölümde Alman tefeci çetemizin içindeki taşla birlikte verdiği borçları tahsil ettik. Bir dahaki bölümde neler olacak bakacağız. Dur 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 dur.
Whoa, back.
Dur. Mezarı, mezarı ezdik. Bu kuş mu var la bunun üzerinde? Değilmiş. Ağaç incele. Bu ağacın neyin içi? İnceleyeyim. Çarpık ağaç. Benim diktiğim ağaç gibi yamuk büyümüş. <laughs> Mezarı nerede? Çarpık ağacın yanında.